Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere Aydın Yayınları'nın çıkarmış olduğu 8. sınıf LGS matematik kaynaklarını tanıtmak istiyorum. Evet, ders işleyiş modülleri, beceri temelli soru bankası ve denemeler. Burada iki tane farklı deneme görüyoruz. Evet, öncelikli olarak ders işleyiş modülleri. Bakın 6 modül olarak hazırlanmış. Çarpanlar, katlar, üslü ifadeler birinci modül. Sonra kareköklü ifadeler, veri analizi, bu şekilde bütün konular gidiyor arkadaşlar. Bunlar çıkartılabilir. Yani çıkartıp da bakılabilir bunlara. Bakalım nasıl? Ben yani tanıyorum zaten. Çünkü Aydın Yayınları'nı ben TYT'sini, AYT'sini 12. sınıflarda kullanıyorum. Geometrisini kullanıyorum. Gerçekten de güzel hazırlanmış kaynaklar. Burada da yine benzer şekilde gerekli konu anlatımları var. Örnekler var. Örnek çözümleri için yerler bırakılmış ve peşinden testlerimiz var. EBOB EKOK geçiyor mesela. Örnekleri, yeni nesil soruları, peşinden ödevlendirme için testleri var arkadaşlar. Bol bol soru konmuş. Oldukça zengin bir kaynak alınabilir. Şimdi diyelim ki konulara çalıştık, öğrendik, değil mi? Pekiştirmek istiyoruz. O zaman beceri temelli soru bankası. Bunların hepsinin arkadaşlar video çözümleri var. Kare kod okutarak çözümlere bakabilirsiniz. Sorular ortanın üzerinde. Yani iyi öğrencilere tavsiye ederim. Bu da yine çok güzel hazırlanmış. 15 deneme arkadaşlar. Branş denemesi. 7 tanesi sarmal, 8 tanesi genel. Bakın birinci denemede sadece çarpanlar ve katlar var. 20 tane soru. İkinci denemede çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler. Bu şekilde gidiyor. Ondan sonraki denemelerde 7'den sonra genel denemeler. Buradaki sorular da yine arkadaşlar güzel sorular. Biraz içlerinde bayağı zor sorular da var. Ben ilk iki denemenin sorularına baktım, çözdüm. Gerçekten de güzel, zorlayıcı sorular var. İyi öğrencilere tavsiye ederim. Denemelerimiz de bu şekilde. Yine bunlar çıkartılabiliyor. En arkada da cevap anahtarı var arkadaşlar.
Bu da LGS 5 deneme. Bunun içerisinde tabi bunlar LGS denemesi olduğu için içerisinde Türkçesi, fen bilgisi, İngilizcesi hepsi var. Bunlar full LGS denemesi. Bu da yine çok güzel bir kaynak arkadaşlar. Evet. Ben hangi kaynağı alayım diyorsanız sizlere arkadaşlar Aydın Yayınları'nı tavsiye ediyorum. Takipte kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.